Herkese selam arkadaşlar. Yorumlarda gördüm, bir arkadaşımız demiş ki Warband ve Bannerlord'un macerası hani kısıtlı mı demiş, az mı demiş, öyle bir gibisinden bir şey söylemiş. Ben de ne tür macera arıyorsun diye yanıt verdim. Dedi işte, hatta yorumları şimdi okuyayım da yanlış olmasın. Çok kısa sürüyor macera. Yeni başlayanlar bir için keyifli olabilir ama çeşitlilik yok. Aynı diyaloglar, aynı şeyler. Herkesin temel sorunu bu zaten. Bir Skyrim olamaz. Şimdi bir kere güzel kardeşim. Evet, Warband bir Skyrim olamaz ama bir Skyrim'de bir Warband olamaz. İkisi çok farklı oyunlar. Biraz videolarını falan izledim Skyrim'in. Zaten Warband'ın e, atıyorum, hatta atmıyorum, bu gerçek bir şey. Warband'ın eşi benzeri bir oyun yok. Yani bir Bannerlord var zaten, o da aynı yapımcıların yapımı zaten. Onun dışında Warband hani aynı oyun motoruyla yapılan oyunlar var ama hani cidden Warband'ın o şeyini yakalayamamışlar yani. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Neyse, diyor ki arkadaşımız oyunda çeşitlilik yok, kale alma vesaire. Bir de macera demiş. Bu oyun zaten macera türü bir oyun değil. Macera hangi oyunlarda olur? Hayatta kalma oyunlarda olur, değil mi? Yani bir de başka hangi oyunlarda olur? Ee, macera keşif oyunlarında olur. Yani tam o konuya hakim değilim ama zaten tür olarak bu oyun aksiyon ve rol yapma oyunu. Ve arkadaşımız demiş ki diyaloglar yetersiz demiş. Hepsini teker teker anlatacağım. Hepsini söylemeyeyim şimdi. Ve ilk önce başlıyorum. Ne demiş? Oyun yetersiz demiş, değil mi? Macerası vesaire şey. Hani kale alma, kale fethetme falan demiş. Şimdi güzel kardeşim, kale alıyorsun. Bu oyunun amacı ne? Ya bütün yerleşkelere sahip olmak. Değil mi? Hepimizin yaptığı şey bu. Oyunun amacı bu zaten. Ama işte çeşitlilik az diyemezsin. Neden diyemezsin? Bu oyunda biz sadece kale alıp kale vermiyoruz. Atıyorum bak, şehirlerde dükkanlar açıyoruz. Bu dükkanlardan gelir geliyor. Değil mi? Ondan sonra ne yapıyoruz? Köylere gidiyoruz. Asker topluyoruz. Ondan sonracığıma ah bak burada ne var? Orman haydutu sığınağı var. Bura mesela Suna şehrini rahatsız eder. Ya da atıyorum burada bir sığınak var. Deniz yağmacıların bölgesi. Burası da Rivacheg'in refah düzenine e, tehlikeye atar. Neden? Çünkü hani yağmacılar kervanları falan yağmalıyor ya. Hani o mantık kendi şey oluyor hani. Atıyorum ekonomisini falan etkiliyor bu şehrin. Ama burayı mesela saldırıyoruz, yok ediyoruz. Yok ettikten sonra zaten bura belli bir süre sonra eski normal refahına dönüyor.
Ama bu zaten tekrar spamlanıyor işte. Bu çıktıkça yok ediyorsun falan işte. Biraz tekrar edebilir ama hani çeşitlilik açısından aslında yeterli. Ya da mesela atıyorum Rodok'ta böyle farklı haydutlar var. Çölde farklı haydutlar var. Bozkır'da farklı haydutlar var. Svadya tarafında da farklı haydutlar var. Burada da farklı haydutlar var. Yani burada da farklı haydutlar var şimdi North tarafında. Yani her ülkenin mi desem, her krallığın kendine has haydutları da var zaten. Bu da bir çeşitliliktir aslında. Ya da çeşitlilik nedir sana söyleyeyim mi? Buraya gidersin. Arkadaş bir de yan görev yok demiş yani. Yok diyemezsin. Çünkü yan görevler aslında yan görev sayılır mı bilmiyorum ama oyunda görevler var. Mesela atıyorum gidersin bir kralın yanına, kralın ya da bir lordun yanına gidersin. Dersin benim için görevim var mı dersin. Nerede yazıyor o? Ee, şu an oyunu bitirdiğimiz için mi ya da biz kral olduğumuz için mi bilmiyorum. Bize kimse görev vermiyor şu an. Köylüler de aynı şekilde. Az önce test ettim, baktım. Normalde oyunun başlarında ya da oyunu bitirmeden önce köylülerden görev alabiliyorsunuz. Bu görevler sayesinde köyün refah seviyesi düzeliyor. Ondan sonra köylü ilişkiniz yüksek olunca da köylüler size daha fazla asker veriyor vesaire. Ya da mesela atıyorum bir kale, oyuna başladınız. Bir kaleniz bir de köyünüz var. E ne yapacaksınız? Köyünüzü savunmanız lazım. Savunamazsanız zaten köyün refah seviyesi düşer ve size vergi vermez. Ya da düşük vergi verir. Değil mi? O yüzden ne yapacaksınız? Köyünüzü koruyacaksınız. Haydutlardan da koruyacaksınız. Ondan sonra oradaki köy yaşlısıyla köy yaşlısıyla konuşacaksınız, işte görev alacaksınız. O görevleri yaparak işte atıyorum diyor ki sığır görevi veriyor, tahıl görevi veriyor, askerleri eğit görevi veriyor. O görevleri yapıyorsunuz zaten. Köyün refah seviyesi de yükseliyor. Köyle ilişkin de artıyor. Köyle ilişkin artınca zaten fazla asker veriyor. Söylemiştim zaten. Oyun çok kapsamlı aslında. Ya şimdi size anlatsam video uzar gerçekten. Atıyorum en basitinden bir tane lady var. Tamam mı? Bu lady'ler şey yani evli lady'ler. Bunlarla konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki bir lordla aramı düzeltmek istiyorum diyorsun. Lady de size diyor ki bizim ilişkimiz yetersiz diyor. Yani seni yeterince tanımıyorum diyor. Sonra lady diyorsun ki sizin için yapabileceğim bir şey var mı diyor. Eğer lady yapa e, mesela atıyorum o lady'nin atıyorum akrabası esir düşmüştür bu kalede. Eğer o kaleyi kurtarırsanız Lady ile aranız düzelir, artar yani. İlişkiniz artar. İlişkiniz artınca da herhangi o kralın lorduyla İlişkinizi yükseltebilirsiniz o lady aracıyla. Ama hani ne diyor? Hediye veriyorsunuz. Hani hediye içinde para diyorsunuz. Diyor ki bin dinar, beş yüz dinar, üç yüz dinar. Bu ne işte? Diyor ki lady hangisini vermek istiyorsun diyor işte. Kaç paralık hediye vermek istiyorsun? Verdiğin hediyeye göre de ilişkini artıyor, tamam mı? Eğer zaten öyle bir görevi yoksa kadın diyor ki şu an bir fedaiye ihtiyacım yok diyor. Bu en basit bir görev yani. Daha bir sürü görev var. Oyun görev çeşitliliği bence çok güzel. Kimlerden görev alabiliyoruz? Lordlardan, krallardan, ondan sonra şehirlerde bulunan lonca başkanlarından, köylülerden, sonra söylemediğim kaldı mı? O dediğim lady'lerden görev alabiliyorsunuz. Hepsinin de görevleri zaten farklı farklı. Ha bir de mesela arada şey oluyor mesela. Şehrinize herhangi bir şehre giriyorsunuz. Sana giriyorsunuz. Burada çiftçi oluyor. Diyor ki e, diyoruz işte burada ne yapıyorsun falan diye konuşuyoruz çiftçiyle. Çiftçi de diyor ki köyümü haydutlar bastı diyor. Eğer kurtarırsan hani sana ödül falan verebiliriz gibisinden bir şey diyor. Para verebiliriz, erzak verebiliriz gibisinden şeyler söyle. Eğer zaten o köyü kurtarırsanız, o erzakları da kabul etmezseniz onurunuz artıyor, o köyle ilişkiniz artıyor. Bu oyun hani cidden aşırı detaylı bir oyun. Bence yeterli yani. Tamam, aşırı detaylı demek belki abartı olur ama hani bence bu oyun için yeterli, kapsamlı bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. Bunu açıkladım değil mi? Arkadaş bir de ne demiş? Hemen yorumlara bakıyorum. Rol yapmadan bahsediyorsunuz. Oyun kendi kendine tekrar ediyor. Çeşitlilik yok demiş. Aynı diyaloglar demiş. Aynı diyaloglarda mesela bir köylüyle farklı konuşuyorsun. Bir lordla farklı konuşuyorsun. Ama şöyle bir şey de var. Giriyorum mesela köye. Aynı diyaloglar diyor ya o güzel arkadaşımız. Diyorum. Buralarda hayat nasıl? Zor diyor. Ne satıyorsun diyorum. Genelde tarlada çalışıyorum. Ta, tahıl ekiyorum vesaire değil mi? Başka birisiyle konuşayım. Gel. Ne satıyorsun? Genelde tarlada çalışıyorum. Tarla ekiyorum. Tamam. S- sen söyle bir de. Ne satıyorsun? Herkes mi tarlada? Lan oğlum beni haksız çıkarmayın lan. Sen söyle. Şu sıralar bir şey yapmıyorum efendim. Zaten kendi toprağım yok. Yapacak çok da işte yok diyor. Yani her köylü aynı şeyi söylemiyor. Ya da her lord mesela atıyorum her lordun e, Mesela atıyorum ne diyebiliriz? Bir lordla konuşuyorsunuz mesela. Atıyorum sizinle gizlice bir şey konuşmak istiyorum diyor. Orada bir sürü birkaç tane seçenek çıkıyor diyor. Mesela atıyorum Ahmet'le aranız bozulmuş, ne zaman bozulmuş gibi seçenek de çıkabiliyor. Bu, bu seçenek zaten her lordda olmuyor. E, yine anlatacağım çok şey vardı işte. Arkadaş Warband'ı ya çok iyi oynamamış ya da cidden niye öyle yazdığını bilmiyorum yani. Çok, de, belki de çok iyi bilmiyor oyunu. O yüzden ön yargılı. Sonra Cema ne diyor? Ne diyorsun abicim sen? Diplomasi dediğin olay mod dışında yapamazsın. O da çok gelişmiş değil. Kral olarak tahtına bile oturamıyorsun diyor. Lan oğlum bu oyun iki bin on birde mi iki bin on üçte mi çıkmış? Hadi, hadi diyelim ki iki bin yirmi ikide çıkmış. Bu cidden büyük bir eksiklik mi? Hani benim Lord'da var tamam da. Hani bu grafiklere sahip bu ya grafikleri de bırak. Dört dörtlük bir oyun olsun bu, tamam mı? Yani her şey güzel olsun. Şuraya oturmayı eklemesin adamlar. Zaten mesela atıyorum Ubisoft oyunlarında bu zaten çok görülür. Lan oğlum oyundan şu oyun yapmış da bunu niye böyle yapmamış diye gözümüze batabilir ama bu büyük bir eksiklik değil. Oyunda diplomasi dedi değil mi arkadaşımız? Diplomasiyi anlatıyorum. Krallık kurarsın. Ondan sonra savaş açarsın. Sonra barışmak istediğini söylersin. Bu diplomasidir. Bu kadarcık mı? Hayır. Ne yaparsın? Atıyorum şu kaleyi Ahmet'e vermeliyim. Mehmet'e şu köyü vereyim. Bu da bir diplomasi. Ama bunu kafana göre vermemen lazım. Niye? Çünkü atıyorum Ahmet'le aran ne kadar iyi olursa olsun o belki şey seni ihanet edebilir yani başka krallığa geçebilir. İşte o lordları da bilmen lazım. Atıyorum dersin ki lan Mehmet'le aramız kötü ama aramı iyi tutayım, Mehmet'e şu kaleyi vereyim, o beni zaten şey yapar dersin yani. Ne dersin? İhanet etmez dersin değil mi? Çünkü Mehmet'in aynı oyun içerisinde ihanet et, etmeyen bir lord olduğunu bilirsin de. Ondan sonra ihanet eden lordları da köyleri dağıtırsın. Onlar da zaten köyleri korur. Hani en azından ihanet etse bile köyler gitmediği için de- değişen bir şey olmaz. En azından o ihanet etme sürecine kadar köyünü korusun değil mi? Ya sonracığıma şey var mesela. Atıyorum giriyorsun buraya, tamam mı? Kaleye git. Ben şimdi bakanımı oyundaki eşime atadım. Diyorum ki başbakan olduğumuz için bunları konuşalım diyor. Krallığımızı güçlendirmek için herhangi bir fikrin var mı diyorum. Bu bazen diyor ki Ahmet'le Mehmet toprak bütünlüğünü tehlikeye atıyor diyor. Onların arasını yapmalıyız diyor. Bu da bir diplomasi aslında. Yani oyun aslında mantıklı düşündüğün zaman ve oyundaki çoğu şeyi bildiğin zaman aslında oyun ne kadar kapsamlı bir oyun olduğunu bilirsin zaten. Hani bu arkadaşımız biraz ön yargıyla yaklaşmış.
Bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Hani sizin düşünceleriniz neler? Yazarsanız bekliyorum, yani merak ediyorum sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler. Ve açıklama kısmındaki Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Multiplayer için bir klan kuracağız. V S'ler, turnuvalar atacağız. Diğer klanlara V S'ler de atabiliriz. Kendi aramızda takılacağız. Sadece Warband oynamayacağız. Hani başka oyunlar da oynayabiliriz. Ama şu anlık Warband oynuyoruz. Gelmek isteyen açıklama kısmındaki Discord, e, Discord linkine tıklasın gelsin işte. Hepinizi bekliyorum.